Gençler merhaba.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Türkçe konuşacağız. Türkçe netlerimizi nasıl arttırırız? Türkçe'de çalışırken yaptığımız yanlışlar, bunun üzerine birazcık eğileceğiz. Bu konuda bize Türkçe öğretmenimiz Barış Cem Bahar yardımcı olacak. Hoş geldiniz hocam.
Evet. Hoş bulduk hocam.
Ee, hocam uzatmayacağım. Hemen benim kendi tespit ettiğim birkaç tane sorunu e, size soraraktan tavsiye isteyeceğiz.
Evet. Evet.
Şimdi e, çocuklar hocam Türkçe çalışmıyor diyemem. Herkes Türkçe çözüyor.
Evet.
Özellikle sınava hazırlanan sınav grubu öğrencileri mutlaka Türkçe çözüyor. Fakat benim gördüğüm eksik veya e, kişisel tespitim skor olarak bakıyorlar Türkçe'ye.
Evet.
elli soru çözdüm, yetmiş soru çözdüm. E, burayla ilgili çocuklara ne söyleyebilirsiniz hocam?
Evet, şimdi Serhat hocanızın da dediği gibi arkadaşlar bizim buradaki en önemli eksikliğimiz e, soru sayılarının evet nicelik olarak fazla olabilir ama o çözdüğümüz sorularda soru analizi yapmadığımız takdirde ne kadar çok soru çözdüğümüzün hiçbir önemi yok.
Hı hı.
Biz şunu yapmalıyız çalışırken, e, konuyu öğrendik. Gerek konu anlatım videolarıyla, gerek derslerde bizzat yüz yüze bizler konuyu anlattık. Siz gittiniz o gün buradaki boş saatlerinizde ya da evinizdeki zaman diliminizde konuyu özümsemeniz gerekiyor. Yani alacaksınız karşınıza o gün anlatılan konuyu, bize ne anlatıldı, hangi örnekler verildi, konuda nerelere özellikle temas edildi. Yani kendiniz bir özet çıkarmalısınız gerekirse. Ya bu özet dediğim bir önünüze karalama kağıdı alıp konunun önemli kısımlarını yazmak da olabilir. Düzenli bir şekilde minik minik notlar almak da olabilir. Yani kendin öncelikle bu konuyu çalış.
Yani şunu mu anlıyorum hocam, lafınızı böldüm. Çocuklar hemen soruya geçmemeli.
Evet.
İlk önce adam akıllı bir konu tekrarı yapmalı.
Tabii ki öncelikle konu tekrarı.
Hı hı.
Ondan sonra arkadaşlar piyasadaki deneme kitaplarında ya da piyasadaki T Y T Türkçe soru bankalarındaki e, onunla ilgili de bir video çektik. Sizlere kitap önerilerinde bulunduk. Onları da izleyeceksiniz. Soruların sıralamasına baktığımız zaman kolay testlerden zor testlere doğru ilerlediğini görüyoruz. İşte bir konuda ortalama beş ya da altı test oluyor. İlk iki test başlangıç testi. Yani ben konuyu öğrenmiş miyim testi.
Hı hı.
Konuyu işledik. Sen gittin tekrarını yaptın. Sonra bu ilk iki testi çözdün. Çok fazla hatan çıktı. Yani görece fazla hatan olduğunu düşünüyorsun.
Hı hı.
O zaman demek ki konuda kavranmayan noktalar var demektir. Yeniden tekrar aşamasına dönmek lazım. Hatta gerekirse profesyonel destek almak lazım.
Yani konuyu yeniden dinlemeli.
Yeniden, evet, öğretmenine yeniden müracaat etmesi lazım.
Hı
Ancak o testi hasarsız atlattık. üç numaralı dört numaralı testlere geldik. Bunlar orta düzeyde testler. Ben konuda ustalaşmaya başladım testleri.
hı.
Çözdüğünüz bir sıkıntınız yok, o zaman zor testlerden devam edebiliriz. Ama orada diyelim ufak tefek aksaklıklar tespit ettiniz. Orada moral bozmamak gerekiyor. Burada yapılan hatalar şunu gösterir. Ben konuyu anlamışım. Genel hatlarıyla biliyorum ama ayrıntılardan bazı noktaları kaçırıyorum.
Burada da yeniden tekrar aşamasına dönüp özellikle vurguladığımız ve sizin not çıkardığınız o noktalara bakmak gerekiyor. En sonunda da artık uzmanlık testlerine, en zor testlere geçmek lazım. Ve zaten siz o aşamaya geldiyseniz zaten o testleri çözebilirsiniz demektir bu.
Olmuşsunuz diyorsunuz.
Yani şimdi burada tabii Türkçe'de her konu birbiriyle bağlantılı hocam.
Hı hı.
Biz konuları işledikçe e, sınavlarda, deneme sınavlarındaki başarılar artacaktır.
Hı hı.
Kasım ayının sonlarına kadar, belki de aralığa kadar denemelerde belli bir standart oluşturulamamış olabilir.
Hı hı.
Yani bir sınavda belki otuz dört otuz beş netler seviyesine çıkmışızdır ama diğer sınavda yirmi üç yirmi dörtlere falan düşmüşüzdür. Tabii bu kadar oynamaması gerekiyor aslında ama belli bir ortalama standardı biz Aralık ayından itibaren yakalamaya başlıyoruz. Çünkü neden? Aralık ayın civarında bizim dil bilgisi konularımız hemen hemen bitmiş oluyor.
Bitiyor.
Artık ondan sonra da bu konu çözümlerini ve konu tekrarlarını daha çok karma testlere yönelik, yani karma dil bilgisi testlerine yönelik yapmak gerekiyor. Burada da sizin en başta vurguladığınız gibi bir konuda çok soru çözmek önemli değil.
Hı hı.
Bu işte insanoğlu çay bardakları gibi hocam. Kimisi kulplu çay bardağı, kimisi ince belli çay bardağı.
Hı hı.
Kapasitemiz ölçüsünde ben belki yüz soru çözerek konuyu kavrayabiliyorum. Siz belki otuz soru çözerek kavrayabiliyorsunuz. Artık hepimiz kendi kararımızı biliyoruz. Konuyu kavradıktan sonra artık anlaşılan konu üzerinde çok fazla daha soru çözmeye gerek yok. Ama ne yapabiliriz? Aylık periyotlar halinde her ay eski birkaç konuyu hatırlamak için mesela kitaplarda birkaç testi boş bırakabiliriz.
Tekrar.
Onlara dönüp tekrar yapabiliriz. Bu şekilde çalıştığımız zaman bir sıkıntı kalmaz diye düşünüyorum. E, deneme sınavlarında arkadaşlar sizlerden şunu özellikle istirham ediyorum. İşte gerek kendiniz çalışırken gerek belli bir program dahilinde çalışırken işlenmeyen konuların sorularında sıkıntılar yaşamanız gayet olası.
Hı hı.
Ha diyelim ki işte örneği atıyorum sizlerden en çok bizlere de talep geliyor. İşte hocam ses bilgisinde, yazımda, noktalamada sıkıntılar yaşıyoruz. Biz konuyu anlatmadan siz eğer geçtiğiniz yıllardan konuyu hatırlıyorsanız e tabii ki çözebilirsiniz ama her sınavda her sınavda yapıp da yanlış yapmanın bir e, esprisi yok.
Bence de.
Biz konuyu kavradıktan sonra, anlattıktan sonra hala hata yapmaya devam ediyorsanız o konularda o zaman biz ona zaten müdahale ederiz. Şu an için yani panik yapacak bir durum yok. Sadece hocamızın da dediği gibi nicelik değil nitelik sorunu, niteliği bizim için önemli.
Ya biraz verimi arttırmaları gerekiyor.
Tabii ki. Yani e tabii ki şimdi burada çok önemli bir noktaya temas ettiniz hocam.
Analiz kısmında eksikleri var hocam.
Hem olduğumuz deneme sınavlarında hem de kendimiz T Y T Türkçe soru bankalarından soru çözerken soru analizi yapmalıyız biz. Yani işte atıyorum isim tamlamaları testini çözdünüz.
Yapmıyorlar.
üç tane dört tane yanlışınız var. Yanlışlarınız muhtemelen birbirine benzer yanlışlardır hocam.
Hı hı.
Yani atıyorum daha spesifiktir. Belirtili isim tamlaması yapamıyordur öğrenci. Hasarını tespit ettin, artık sadece belirtili isim tamlaması çalışırsın. Bir daha konunun tamamına çalışmana gerek yok.
İşte burada skor dediğim olay buydu hocam.
Evet.
Bunu yenerlerse bence Türkçe netleri de artacaktır.
Ama en büyük hata nedir hocam sizin de gözlemlediğiniz gibi? Arkadaşım soruyu çözmüş, yanlışlarına geriye dönmemiş. O zaman hiç o soruyu çözmeseydin daha iyiydi.
Kesinlikle.
Boşuna zaman kaybetmişsin.
Aynen öyle.
Teşekkürler hocam. Bir kısma daha değinmek istiyorum hocam. Yine sorun olarak gördüğüm.
Tabii ki.
Çocuklar paragraf çözüyor. Paragraf için ayrı video da yapacağız zaten.
Evet, evet.
Nasıl paragraf çözülür diye. Fakat orada da bence e, paragraf sayısıyla yine skorla alakalı sıkıntılar var.
Evet.
Bir de paragrafı çocuklar nasıl çözmeli?
Evet.
Süre dakika olarak hocam.
Evet. Şimdi burada tabii ki paragrafın içeriğine de temas etmeden onu diğer videomuzda sizin belirttiğiniz gibi mutlaka söyleyeceğiz.
Hı hı.
Burada arkadaşlar bizim temel sıkıntımız aslında süreyle ilgili.
Hı hı.
Şimdi hocam ben en zor paragraf sorularını getirsem, size desem ki arkadaşlar bu beş soruyu bir saat içinde çözün. Emin olun herkes çözer zaten. Çünkü beş soruya bir saat ayırdıktan sonra hepimiz yaparız.
Tabii.
Ana dilimiz nihayetinde o. Ama biz burada zamanla biliyorsunuz yarışıyoruz. Ve biz her zaman neyi baz alacağız? Sınavı baz alacağız. Şimdi sınavda e, içerik kısmını konuşacağız daha sonra.
Hı hı.
otuz iki otuz üç civarı anlam sorumuz var. Bunun da yirmi üç yirmi dört tanesi paragraf. Yani ben yirmi üç yirmi dört paragraf sorusunu yirmi dört yirmi beş dakikada en fazla çözebilmeliyim. Yani bizim anahtarımız nedir? Bir soru bir dakika ortalama paragrafta.
Hı hı.
Ben çalışırken de kendime bunu baz almalıyım. Ben bunu biraz daha uzatıyorum. otuz dakikalık setler diyorum. Kendini paragrafta eksik hissetmeyen arkadaşım her gün ya da en kötü gün aşırı otuz dakikalık bir set yapar kendine. Onun da evet otuzu geçmemeli hocam.
otuzu geçmemeli değil mi hocam? Tamam.
Çünkü yani kırk dakika, elli dakika, altmış dakika evet belki çözebiliyorsunuzdur ama evet yani belki arkadaşlar çok vakit ayırabiliyor olabilirsiniz ama kendiniz de görürsünüz orada sonlara doğru artık hatalarınız çok fazla çıkmaya başlar orada.
Bakın yanlış arkadaşlar, hoca diyor. elli dakika ayrılmaz diyor. Kesinlikle.
Yani biz bile bu işte uzmanı olarak oturup bir saat iki saat soru çözemeyiz zaten hocam.
Hı hı.
Yani burada bir sınavı baz alalım. Sınavda biz otuz dakika civarında paragraf sorularını halletmeye çalışacağız. otuz dakikalık setler halinde çalışalım. Bunu da benim tavsiyem şu. Sabah uyandıktan sonra ama gerçekten uyandıktan sonra okula gelmeden önce bir otuz dakikanızı ayırıp çözebilirsiniz.
Hı hı.
Ama yatmadan önce çözerseniz arkadaşlar çok verimli olmuyor. Ya da F K B derslerinden sonra, matematikten sonra paragraf çözüldüğü takdirde o paragraflardan gerçekten pek bir hayır gelmiyor.
Ki çocuklar genellikle yatmadan önce çözüyor.
Evet.
Skor yaptıkları için bu da bir yanlış.
Evet.
Hoca değindi.
Evet. Biz otuz dakika süre ayıralım ve bunu şöyle yapalım ilk etapta arkadaşlar. otuz dakikada şu kadar soruyu bitirmeliyim diye kendimizi sınırlandırmadan otuz dakikada kaç soru çözebildiklerine baksınlar. İlk başlayan öğrenciler için, yeni başlayan öğrenciler için otuz dakikada yirmi iki yirmi üç soru idealdir.
Hı hı.
Biraz daha sonraki periyotlarda otuz dakikada yirmi yedi yirmi sekiz soruya ve öyle bir zaman gelir ki belki de hocam Mayıs ayı gibi otuz dakikada otuz üç otuz dört tane belki daha fazla paragraf sorusu çözebilirler.
Zaten istediğimizde hocam. Hı hı.
Evet, biz zaten şimdilik süreyi geliştirmeliyiz burada.
Hı.
Bizim için önemli olan bu. Ama ben paragrafta eksiğim hocam, daha çok çözmeliyim diyorsanız da ona da hayır demeyiz ama nasıl yaparız yine?
İki set yaparlar.
Evet, günün farklı iki zaman diliminde yine otuzar dakikalık. Bu süreyi biraz daha kısaltabilirler. İşte yirmi yirmi beş dakikaları da indirebilirler. İki set halinde çalışabilirler. Ama oturup da böyle birkaç saat boyunca defalarca paragraf çözmenin bir anlamı yok.
Hı hı.
Hocam teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Bence e, gayet e, keyifli bir video oldu ve e, yararlı olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim ben.
Yanlış paragraf çalışması, buna değindik.
Evet.
E, analiz yapmamanız, buna değindik. E, ve kitaplarda soru çözmeye başlamadan önce ilk önce konu çalışmamız gerekiyor.
Evet. Ve nicelik değil, nitelik her zaman önemli.
Aynen öyle. E, paragraf için arkadaşlar ayrı bir video çekeceğiz. Kitap tavsiyeleri için ayrı bir video çekecek Barış Hocam.
Evet.
E, kendi seviyenize göre kitap tavsiyeli videoları izleyebilirsiniz.
Evet.
Paragrafı da nasıl çalışılır? Detaylı bir şekilde Barış Hocam onu da anlatacak. Hocam bir videoda bence sınav içeriği hakkında çekmeliyiz.
Tabii ki onunla ilgili muhakkak Türkçe videolarından e, devam niteliğinde çekebiliriz.
Evet. T Y T sınav içeriği, A Y T sınav içeriği çekip evet, çocukları hem bilgilendiririz hem de çalışma kalitelerini arttırmış oluruz.
E, ve A Y T için. Hatta ikisi için ayrı ayrı çekeriz. Evet. Evet.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Sağ olun, iyi günler.